Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Drone Q9S'in nasıl çalıştığını anlatacağım. Öncelikle drone ve drone kumandasının bataryasını ve pillerini doldurmanız gerek. Sonrasından drone'u ve kumandayı buradan çalıştırıp buraya basınca ve buraya basınca drone zaten otomatik olarak çalışır. Buradan hızını ve buradan da yönünü ayarlarsınız. Bu arada lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi özelliklerine geçelim.
Arkadaşlar, şimdi bunun özelliklerini gösterelim. Çalıştırmak için ilk önce buna basıyorsunuz. Sonra buna. Buna ilk önce basarsanız drone çalışmaz. Şimdi çalıştı. Buna bastığınızda, sonra buna bastığınızda ilk önce buna basacaksınız. Sonra buna basacaksınız. Ve drone otomatik olarak yükselecektir. Şimdi size özelliklerini göstereyim. Drone'un stop kısmı durmak. Hemen durmak. Ama basılı tutmanız lazım bir 2-3 saniye. Yani mesela bu şeydir. Çimenlikte şey oluyor. Bir şey takılıyor. Sonra onu durduruyorsunuz. Duruyor. Bu ışık kısmı var. Burada ışığı belirleyebiliyorsunuz. Mavi veya turuncu. Şurada yönler var. Şurada da yönler var. Aynı. El becerinize bağlı. Bu ikisini kullanmak için ister ne kullanırsanız işte. Bu yükseltme ne ve drone'u böyle böyle yapmanız, böyle şekilde yapmanızı gösteriyor bu. Sonra bu 360 derece gösterilen yer drone'un takla atmasını gösteriyor. Bu gördüğünüz gibi hız göstergesi drone'un daha hızlı gitmesini gösteriyor. Bir. Evet arkadaşlar, şimdi gösterdiğim gibi ilk önce buraya basıyoruz. Işık belirliyor. Sonra buna basıyoruz. Ses çıkıyor buradan. Sonra gördüğünüz gibi buraya basıyoruz. Burada böyle bir ışık çıkıyor. Sonra buraya basıyoruz. Stop yapmak, bak, stop'u size göster. Evet arkadaşlar, şimdi size stop şeyini göstereceğim. Şimdi yine buraya basacağız. Gördüğünüz gibi ses çıkıyor zaten. 1, 2, 3. Şimdi stop'u göstereceğim size.
Hemen buraya dokunduğunuzda hemen düşüyor. Ama bu takıldıysa hemen yapabilirsiniz. Şimdi taklayı göstereceğim size. Buradaki taklayı. Arkadaşlar şimdi biz size şeyi göstereceğiz. Taklayı. Takla nasıl olur gösteriyorum. 1, 2, 3. Yok, olmadı. Çünkü arkadaşlar şeydir. Takla oldu mu?
Oldu. Abi.
Heh. Evet arkadaşlar, şimdi hızı gösteriyoruz buradaki. Ve başladı. Evet arkadaşlar, şimdi hızı göstereceğiz ve çok hızlı gitmeye başlayacağız. Arkadaşlar böyle rüzgar geldiğinde kendi kendine böyle gidebiliyor çünkü plastik yapılı. Evet arkadaşlar, böyle drone'umuz böyle. Amerika'dan 50 euro, 10 dolara falan veriliyor. Ve Amerika'da bedava gibi bir şey. İstediğiniz gibi gidebilirsiniz. Bu sitede 3. kata kadar gidebiliyor. Şimdi 3. kata göndermeye çalışacağız. Arkadaşlar şimdi 3. kata götürmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, 3. kata getirmeyi başardık. Arkadaşlar 3. kata kadar gelmeyi başardık. Şimdi
Sonraki videoda görüşürüz.